Malca'nın yongası depremzedeler için şimdi hasar gören araçlarını tamir ettirme mesaisi de başladı. Tabii evlerinden de alabildikleri eşyalarını almaya çalışıyorlar. Yardımlarına koşan iş yeri zarar görmemiş sanayi esnafı.
Direkt birinci gününden itibaren müracaat oldu. Az hasarlıydı bunlar.
Enkaz altından çıkan bir araç. Buna işte ufak tefek faaliyetlere başladık, onarıyoruz.
Sanayi de deprem mağduru ancak şimdiden başladı yoğun mesai. Araç sahipleri enkazdan çıkarılan otomobillerinin tamir edilmesi için sıraya girdi.
Binmelerini sağlayacak şekilde getirdik. Çoğunu gönderdik zaten. Bunlar da dünden gelenler.
Depremden sonra sanayi sitesinde bulunan esnaf yavaş yavaş dükkanlarını açmaya başladı. Yoğun bir mesaileri var çünkü enkaz altında kalan araçları tamir ediyorlar.
En büyük hasar gören yer burayı. %90'ı şu an için yıkık.
Burası Kahramanmaraş'taki sanayi sitesi. Büyük bir kısmı yıkılsa da iş yeri zarar görmeyen esnaf yaraları sarmak için kepenklerini açtı.
İşte bu arabada enkaz altında kalmış. Önce bu şekilde tavanı düzeltilmiş, şimdi de motor kısmı tamir ediliyor.
Personel sıkıntısı oldu tabii, kendimizde bir de 17 tane personelimiz vardı. Ama biz mümkün olduğu kadar 3-4 kişiyle bu işleri hallettik.
Depremzede tamirciler enkazlardan çıkarılan hasarlı araçları eski haline getirmek için yoğun mesaide.
Bu aracın maliyeti ne kadar oluyor bu şekilde tamir edildiğinde?
Ya hepsi değişiyor ablacığım. Parça farklı. Elektrikçi, kaportacı, tamirci, döşemeci yani değişiyor yani.